Yeni bir videodan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ayın 7'si, bomba gibi bir akademiye son 2 gün kaldı. Biraz PK atalım, biraz kutu kasalım. Bu sırada da şöyle göstereyim, envanterde de görüyorsunuz zaten. Pazara koyduğumuz Tiger'la Drakimi satılmış, 15 GB paramız olmuş. Bunu biraz çarçur ederiz. Bir gidelim PK atalım, gelelim. Sonra da bir upgrade yapalım. Şöyle güzel bir kutu kasalım.
Birisinin manasını çektim.
966.
Gavatlar griptedir ha.
Kafam tor. Ben 10 kalsana, ben 10 kat. Ah lan dayı. Ha geldim Gria'ya. Aynı anda geçecek.
Yat lan yat.
İşte vursana, vur debeli.
Manasını aldım abi onu. TP MP yapamaz o.
Bıçağım bitmiş ya.
Aynı anda gelecek.
Burada baba burada.
To. Dayı sen Tor sende mi? Ona göre onu tutayım ben.
Gel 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 yanıma gel sen ata. Bu da öldüğü zaman aynı anda geçecekler.
2. Bir hazır.
Ha bak griddeler ha.
Geç vur.
Kim gitti?
Alayım mı?
Kalma.
Evet.
Dardalar.
Kim var?
Vatlar vardı ama.
Ama zor keseriz iki priestler.
2. Abi gerek yok ya. Burayı işte.
Görünmez daha bir tur vurup ölelim.
Ne amına koyayım.
Dara girdiler abi yine.
Koş koş kovala. Grasshopper burada.
Allah körüm.
Fulledim.
Çok güzel. Aha can dostum geldi.
Kim ne lan?
Onlara ona mezar atacağım diye öldüm. Dur.
Dolphy. Ya sen ne yapıyorsun ki kanka?
Güzel pat diye elindeki.
Öyle sen.
Çekiyor mu Tarık?
Oradayım hala.
Tarık aldın mı bizi?
Kalatarsan görünmezlikte falan vururuz.
Tamam o zaman hazır olun.
Dur bekle, görünmezlik basayım.
Dayı Tor sende mi bende mi?
Basma basma görünmez. Ben direkt içine kal alacağım.
Bende bende.
Tohum atsanız ölmeyin, canlı eksilmesin.
Tamam.
Hepsi geniye de.
Attım tamam. Bir daha çek, beni bir daha çek, yokum.
Yapma.
Abi nasıl becerdin onu? Allah için anlatsana
Fulledim.
Abi 5 saniye geçti.
biraz.
İleri ileri. Prest arkada kaldı.
Solda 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 Özgür. Attı torlu.
Hepsi gene yedi gene yedi.
En sol, en sol, en sol, en sol.
Öldü.
Gökü burada, Gökü burada.
Oturmadık mı buraya farma şimdi?
Ya şerefsize bak ya abi. Allah için amına kodumun yamyam burada ya yine.
Respawn atar respawn.
Nasıl AFK ya? O AFK'ydi o.
İlk baştan geç. Gel şunu göndererek alalım. Bir tane yeri kesek Mert. Yüzde alsana.
Gel gel kes kes bırakma gel. Alalım iki tarafı da gel.
Şey...
Aa lan bunu al burada ya.
Lan.
Bunlar dışarıda dışarıda doğru söylüyor.
Bizi emdiler.
Ben ölmedim.
Evet, BK'yı bitirdik. Şöyle BF kutularımız var. Eternal chest'imiz var. Bunları bankaya atalım. VIP key'im yok. 2 gün var diye de almayacağım. Bugün bitti. Şöyle şunları da bir yere sıkıştıralım. PK atmaya gideceğimizde tekrar buradan alırız. Şimdi hatta bir de gem birleştirme yapalım. Gider ayak belki birkaç tane şey alırız. Bunu yapamıyoruz. 4004 4000 tane bundan. Bundan 750 tane. Bundan 500. Bundan 250. Bundan 1500. 3000 tane de bundan aldık mı sanırım tamam oluyor. Aa, 4000 tane de bu varmış. 62'ye atalım. Maksat sıra bozulmasın. Şöyle gelelim buraya. 1500 kopyalayalım. Güzel. Direkt mining box aldık. Boşalttı. Güzel. Güzel. Gerçi yok, bunu böyle yapamıyoruz. Şöyle yapalım. Şöyle yapalım. Güzel, 350 KC. Bereket. Ama bir de bir Earth element atsan ya. Daha çok eksik. Şöyle bir yavaş yavaş yapalım o zaman. 250 yazdık. Nice hocam. Artık yaz geldi. Sivrisinekler de çoğaldı arkadaşlar. Ben çok muzdaribim. Siz de öyle mi bilmiyorum ama. O süper materyal bag attı. Şöyle bir tekrar deneyelim. Nightmare güzel. Hadi bir tane daha kristal at. Kristal diyorum. Earth element at. Ben kafiyim buna. Nice. Bir tane daha Earth element istiyoruz. Çok değil.
Nightmare Kristal güzel. Şimdi sırada da Earth Element var. Geliyor. Mining Box. Hadi be. Mining Box. Mining Box. Mining Box. Boş. Ne olsun, bir tane attı. O da iyidir yani. Ne kadar oldu? Ha, gerçi arkadaşlardan da alacaklarım var. 8 olmuş. Şu 350 KC'mizi şöyle yapalım. Şunu alalım. Geldik. Gerçi 2 tane alacağız. Haftaya akademi var. Haftaya evimi taşımam gerekiyor. Pazar günü. Akademiye biraz geç başlayabiliriz. Pazar günü iş yerinde çok yoğun bir gün. 7 tane ediyorum. Hadi tüy at. Nice. 7 tane tüy atıyor. Üf, var ya deli. Deli. Bunun sayesinde güzel yaparız. Bunu da bayağı arkadaşa veririz. Şunu kıralım. Neden hiçbir şey atmadan? Niye kırmıyor lan? Bazen bug'a giriyor acaba, o yüzden mi? Allah Allah, şöyle envanteri yenileyim. Şaka. Çok iyi. Süper lan. 3 tane Dragon Egg attı. Allah süper. Kill Quest'te bilerek 700'lerde tutuyorum ki döndüğümde direkt 30 günlük şeyi çekeceğim. Sonra Talisman Boost'a çevireceğim. Talisman Boost'a diyorum. Drop Boost'lu Solar'a çevireceğim 100 AB'ye. Öyle de bir güzelliği var oyunun bize. Şöyle. %100 mü? Çok iyi. O Ibex attı var ya. Üf. Tadından yenmez. Bu işimize yaramaz da atalım şimdi bankaya. Peki 3 tane yaptık. Şöyle yapalım. Red Bull'u da bir yere sıkıştıralım. Geldik babanın faydalarına. Zınk Sword. Lightning. Hı. Hocam ben bunları çeviririm. Hiçbiri işime yaramıyor. Belki güzel bir şey atar. Gerçi bu para ediyor muydu hiç bakmadık da. Neyse. Oh.
Çok iyi lan. İki tane Castellan Sword 7 aldık. Allah bereket versin. Bunlar para hocam. Şimdi şunları şuraya koyayım. Fere mere ne kadar hiç bilmiyorum. Bakmadım pazara. Onları da en son atarız. Şöyle bir 4 tane şuradan kırdık. Değil tabii ki. 5 tane kırdık. Warrior pendant attı. Bir 5 tane daha kırdık. Prens pendant attı. Bir 5 tane daha kırdık. Bu sefer de alamadık. Bir de şansımızı burada deneyelim. Şimdi bu rol gel. Lego gel. Rol. Kok. Kristalini çöp. Sosu bilemedim. Kıralım. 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 Gel. Gel. Çöp. Yine de çöp bence yani. Şöyle geldik. Birinciyi kırdık boş. İkinciyi kırdık boş. Üçüncüyü kırdık boş, kapattık. Birinciyi kırdık boş. İkinciyi kırdık boş. Üçüncüyü kırdık da boş. Bunu kırdık hızlı. Opal. Bunu kırdık hızlı. Shio. Bunu kırdık. Bunu kırdık. Bunu kırdık. A, bunu da kırdık. Hoş. Hoş da para etmiyor herhalde artık. O neymiş lan, döndür döndür verdi. Neyse şu takıları da bankada da yer kalmadı ki. Çer çöp dolu banka ya. Neyse. Şöyle şuraya koyayım şimdilik. İki tane Rego var mı? Böyle bir para ediyor mu şu an acaba? Gerçi herkes değil de çoğu insan yapmıştır. Şöyle şunu alıyoruz böyle. Hızlı ve hızlı. Zınk diye. Zınk. Ne attı? Sword artı 5. Güzel. Fire kitap. Lanet olasınca şeyden yok değil mi? Güzel. Şimdi. Sağım solum her yerim doldu yine. Ve ben şu SC'leri yan çara alayım geleyim arkadaşlar. Evet. Geldik, biraz yer açtık bankada. Nerede ama? Ha, burada açmışız biraz. Şurada da fere kitap var. Bunu da basarız. Tık tık. Bakalım. Buradan güzel bir şey basacağız mı?
Evet geldik. Bundan güzel şeyler atıyor arkadaşlar. Bakayım ne var benim isteyebileceğim. Tabii ki şu grup favorim. Şu mükemmel bir şey. Şöyle 5-5 kıralım. Swordsman bu para ediyor. Deter. Bowman lazım. Güzel. Gayet güzel atıyor şu an. Sonuncuyu da kıralım. Şunun yerine şey atsana, kaptaş atsana. İşimiz görülsün. Bunu da kıralım, zaten bir şey atmayacak. Sos attı. Bu da çöp. Şimdi şunları bir atayım ben. Yumurtam kaç tane oldu? Daha var gerçi. Şimdi Tiger gel. Trial gel. Kitap artı 5 gel. Sen gel. Sen gel. Sen gel. Sen gel. Sen, sen. Siz gelin. Raptorları severiz. İB'leri de severiz. Şöyle. Bir çanta yaptık yalandan. Bunu bak şimdi yine aşağıya dizecek değil mi? Aynen. Neyse şunları ben şöyle koyayım. Dakikayı şuraya koyayım. Şuradan ben bus alayım. 26 tane. Da daha fazla lazım da şimdilik bir 26 alalım. Şimdi arkadaşlar önden şunu, hatta önden şunu bir yakayım ben. Tamam. Şunu yakacağım. Sonra detere basacağım yanarsa. Çok iyisin hocam. Gerçekten yakıyorsun ha. Mining'im bitti. Diğerlerini yak tabi, bunu geçir. Ayıp sana Anvil. Her şeyi geçiriyorsun. Şöyle yapayım. Bu 7'ye denenecek. Bu 6'ya denenecek.
Güzel. Şimdi var mı başka 7'ye basacağımız bir şey? Yok. Şöyle yapayım o zaman. Hadi en son Giga'yı deneyelim. Kaç tane eksik? Buraya 27 oluyor. 3, 6. Şöyle 6 tane aldık mı? Neden alamıyorum? İnternetim mi gitti benim? Evet. Sanırım internet. Evet, küçük bir internet düşmesinin ardından <laughs> tekrar beraberiz. En son 6 tane bus alıyorduk. Şöyle başlayalım o zaman. Çok güzel bir şeyler bassak da 8'e denesek. Ne bileyim, şu aşağıdan bir Tiger olur. Falan. Şu bir. Abi cayır yanıyor. Neden böyle bu kadar yakıyor ki? Seni 5'te bastım geçtin ama kaçarın yok. Geçmedi. 9'a attık. Geçmedi. Gerçekten mi ya? Bronz 7 oldu. Dragon yandı. Garip bir şey deniyorum şu an. Ama bunu basmamız lazım. Bronz niye 7 oldu ki sadece? Mitril olsaydı keşke. Neyse atarız 8'e ya.
Olmadı pazardan bir şeyler daha çekeriz. Bir ons daha 7 oldu. Şu altı swordlar ne kadar? Şuralarda koyuyorlar da bir bakayım. Fiyatı nedir, ne değildir? Merak ettim. Nerede bu arkadaş? Şöyle bir 20 verelim arkadaşa. Yeni başlamış belli. Ya da farm çarı gibi duruyor daha çok da. Yine de yardımcı olalım. Şimdi ne yapacaktık biz? 6M diyorlar buna. Bakalım gezelim, daha ucuzu var mı? 6 kere. Bir şöyle bir tane denesek mi Eternal acaba? Şöyle bakalım biraz pazara. Aslında şunun da ucuzunu bulursak toplamak lazım da. Pazar SC'miz yok ki, 2 gün var. Almak da istemiyorum. Herhalde en ucuz o 6M'lik. Aslında akademinin dönüşüne biraz GB saklasak da olur da. Bilemedim. Bir bakayım şöyle bir varsa ucuza. Bir tur deneriz olmadı. Göremedim ama. 6M'lik neredeydi Allah bilir ya. Pazar SC'sizlik çok kötü. Bu arada AB aldım. Bugün AB bonusu açıldı. Şöyle. Biraz daha ekleyebilirim bunun üstüne. 10K yaparız belki. Şöyle bakayım. Neredeydi o 6M'lik ya? Hah, burada. 8 tane varmış ama bunda da az var. Bilemedim. Bir tur denemelik yapsak mı? 6350'ye var. Burada.
Şurada ben bir yerde bir şart görmüştüm. Onu alayım, olmadı bir 9'a atalım onu. Çekmişler onu da. Pazar canlı. Şaka. 10 GB'yi Iron League. Ulan bedava ha. Vallahi bedava. Alsak mı? Alsam ne yapacağım ki? Pres olsak alınırdı. Ama gerçekten bedava arkadaşlar 10 GB. Hiçbir şey değil. Bir yandan da sinek yakalamaya çalışıyorum. Yaz geldi buraya. Belki mikrofona vızıltısı geliyordur da. Yok arkadaşlar ya, bulamadım bir şey öyle. Aa bak bu iyiymiş ha. Kim satıyor? Naime. Bu iyiymiş bak. Ama cap işte ya. Neyse akademide alırız olmadı bir tane 25. Orada daha çok düşüyor. Biz de 3 tane düşürdük de. Hep mage, priest. Böyle şeylerde. Ben şöyle bir bakınayım. Şurada böyle basılacak bir şey var mı? Ben en iyisi bunlara basayım ya. Gel lan. Hatta Trina ile basacağım ben bunları. C2'ye geçmedim. Güzel. Bunu 8'i denedik mi ya? Denedik denedik.
Neyse. Yine zarar. 3 tane trinadan oldu. Yani 3 GB'sinden değilim de 3 tane trina benim için akademide GB demek arkadaşlar. Çünkü pazara trina atacağız. Bakayım şurada da bir tane şu vardı herhalde. Aynen. Shard aldım. Raptor aldım. Başka başka başka. Takı bulamıyorum arkadaşlar. Takı. Silver yok. Kok satan yok. Yani olsa. Ya bugün bizim günümüz değil bence. PK'mızı da attık, keyfimizi aldık. Şöyle hayvan gibi sağa kasmışız zaten. BF'de rank tuttum tek başıma. Yani tek başıma dediğim partiyle ama asas olarak rank tuttum. Şöyle bugün Klan Bankası'nda çalacak bir şey var mı? Asla yok. Ve şunlar varmış. Şunları da basalım. Şöyle deter var mı ucuza? 3 KB değil de. 7'sinin oyuna kadar 350.
95'e. Bir tane deter denemek istiyorum. Oradan 8'e denemek istiyorum. Peki buralarda kur. Kapattıktan sonra bu da sürpriz bonus. Bir dedim <laughs> kumar yapayım. Bastım A geldi. Bastım D geldi. Bastım D, bastım A geldi. Bastım A geldi. Bastım S geldi. Korkanın çocuğu olmaz dedik. Allah bereket versin. Bunu da bizden birine hediye ederiz. AP'miz de artacak şimdi. Oo, mis gibi oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Şu an izlediğiniz için gerçekten teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Akademide görüşmek üzere. Çarın Drakisi var ya, ateş gibi oldu. Hadi hayırlı geceler herkese.